Öncelikle herkese merhaba. Bildiğiniz gibi bundan uzun bir süre önce Overwatch'e yeni karakter geleceği bilgisi duyurulmuştu. Ee, herkes merakla bu yeni karakteri beklerken, çeşitli teoriler üretirken Blizzard sonunda olaya bir el attı ve karakterimizi artık oyuna getirdi. Tabii şu an kendisi sadece P T R serverında bulunuyor. Ben de karakterden e, biraz olsun bahsedebilmek için e, P T R serverına girdim. Karakterimizi anlatmaya başlamadan önce karakterimizin önce kısa bir hikayesinden bahsedeyim ben. E, Pharah'ın annesi olan Ana, Pharah'ın yıkıcı gücü aksine keskin nişancı. Yani gelen karakterimiz Ana isimli bir karakter, yani Pharah'ın annesi. Yıllar önce Overwatch vurucu takımında rütbeli birisi olarak Jack Morrison'ın sağ koluydu bu karakter. Görev esnasında emirlere uymayarak geri çekilmeyen Ana, Talon ajanı olan Amelie Lacroix yani Widowmaker tarafından ağır yaralandı. Sağ gözünü kaybeden Ana uzun zaman sonra tekrar savaş alanına döndü. Ee, hikayesi kısaca bahsetmem gerekirse böyle. Ben şimdi bir karakterden biraz bahsetmek için oyuna geçeyim. Tabi bundan önce ufak bir temennim var. Umarım bu isim, yani Ana ismi Türkiye'de belli başlı kan davalarına sebep olmaz. Zikrederken bu ismi <laughs> biraz dikkatli olursak sevinirim. Ee, umarım dediğim gibi <laughs> belli başlı cinayetlere sebebiyet vermez. Her neyse, ben bir oyuna geçip karakterden biraz bahsetmeye başlayayım. Evet, oyuna girdik. Ee, öncelikle e, bu karakterimiz bildiğimiz diğer supportların aksine biraz daha farklı bir karakter. Yani farklı bir support karakter. Çünkü tüfeğimizle bir destek sağlamamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi sağ tuşla scope açtıktan sonra ister düşmanıma vurabiliyorum, istersem dostuma heal verebiliyorum. Yani dediğim gibi farklı bir, e, bildiklerimizin aksine farklı bir destek karakteri. E, her neyse, ilk olarak bir yeteneklerine bakalım neymiş. F bire bastık, yetenek setimizi açtık. E, Biotic Rifle sol tuşumuz, yani mouse'umuzun sol tuşu. E, mouse'umuzun sol tuşuyla dostlarımıza, dost birimlere ateş ettiğimiz zaman dost birimlere heal veriyoruz. Düşmanlara ateş ettiğimiz zaman ise e, normal bir şekilde damage veriyoruz. Yani şu şekilde damage atıyorum. Şu şekilde de zaten görüyorsunuz sarı bir şey çıkıyor ateş ettiğimde heal veriyorum. Bir de bu karakterle ilgili şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ee, bu karakterde Widowmaker'da olduğu gibi veya diğer karakterlerde olduğu gibi body shot veya e, headshot vurmamızın hiçbir avantajı veya dezavantajı yok. Yani ben bu karaktere, şu bota üç tane headshot attım. Anca öldü. Buna vurmak istemiyorum. Bunun zaten canı az. Ee, her neyse, şu tekrar çıksın, öyle vurayım. Dediğim gibi üç tane headshot attım, öyle öldü. Şimdi kafadan değil vücuttan sıkıyorum. Gördüğünüz gibi gene üç vuruşta öldü. Yani body shot'ın veya headshot'ın hiçbir farkı yok.
Ee, bir sonraki yeteneğimize bakalım. Ulti, Ultimate salla. Önce Shift'e bakalım. Shift yeteneğimiz neymiş? Bir tane dart atıyormuşuz ve düşmanı uyutuyormuşuz. Nasıl? Hemen bakalım. Şöyle geldim yanına. Shift'e bastım.
Go to sleep.
Düşmanımız yere düştü. Üstünden hızlılar çıkmaya başladı. Gerçekten bayağı da kaldı yerde ya. Kaç saniye bunun cooldown'u? Bir bitsin bakayım, bir de öyle bakayım. Bir üç buçuk dört saniye kaldı sanırım yerde.
Oh, you look tired.
Attım. on iki saniye cooldown'u var. Bakıyorum hemen. Nereden baksanız bir dört dört buçuk saniyede yerde kalıyor. Yani yedi buçuk sekiz saniyelik bir cooldown'u var diyebiliriz. Yerde kaldığı sürenin haricinde. Tabii karşımızda bir genji olduğunda dikkat etmemiz gerekiyor. <laughs> Yoksa o yerde yatan kişi biz oluruz. Ee, her neyse. Diğer skillimize bakalım. Biotic Grenade. Ee, bu yeteneğimiz neymiş? Bu yeteneğimiz dostumuza attığımız zaman, yani bu biyotik bombamızı dostumuza attığımız zaman dostumuza heal veriyormuşuz. Aynı zamanda da heal kazancını arttırıyormuşuz. Yani ben bu bombayı dostuma attığım zaman e, heal veriyorum ona. Aynı zamanda da benim sol tuşumla e, dostuma heal verdiğimizi, verdiğimi söylemiştim. Aynı zamanda da bu skill'i onun üstünde kullandıktan sonra benim normal verdiğim heal'dan daha fazla heal kazancı alıyor. Ee, diğer şey neymiş? Düşmana attığımız zaman ise bu bombayı, yani E yeteneğimizi, onun heal kazancını engelliyormuşuz. Onu burada gösteremem ama tabi aynı zamanda böyle yere atarak bu E yeteneğini kendi üstümüzde de kullanabiliyoruz. Ee, düşmana burada atsam bir faydası yok ama şöyle örnek vereyim. Ee, örneğin Roadhog'un E yeteneği kendine heal basıyor. Roadhog E yeteneğini attığı gibi siz üstüne bu bombayı atarsanız e, o yeteneğini counterlamış, yani engellemiş olursunuz ve kendine heal basamaz. Güzel bir yetenek aslında ama Mercy veya Lucio'da falan da etkili mi? Tam olarak bilmiyorum. Yani heal kazancını mı engelliyor, heal vermesini mi engelliyor? Anlamadım ama normal oyun girmedim çünkü daha direkt bir tanıtayım istedim karakteri. Ee, her neyse gerçekten ama kullanışlı bir karakter. Özellikle Roadhog ve benzeri karakterler için. Soldier'ın da herhalde yerden aldığı heal'ı engelliyordur büyük ihtimalle. Her neyse Ultimate skill'imize gelelim. Neymiş Ultimate skill'imiz? Nano Boost. Ee, bu Nano Boost'u sadece dost birimler üzerinde kullanabiliyoruz. Dostumuza bu Nano Boost yeteneğimizi attığımız zaman dostumuzun hızını, e, hem hareket hem saldırı hızı, aynı zamanda da damage'ini arttırıyoruz. Tabi bu damage yedikçe zamanla azalıyor.
süresi sanırım. Şu şekilde atıyorum. Gördüğünüz gibi etrafında zaten elektrikler çıkıyor. Güçlendi demek oluyor yani. Anında eritti. Bunun hareket hızı da artıyor, saldırı hızı da artıyor, damage'i de artıyor. Bir de bu karakterde şöyle bir güzellik var. <clears throat> Ee, hem heal attığım zaman, e, ultimate barıma bakarsanız heal attığım zaman hem de damage art- attığım zaman ultimate barım hızlıca artıyor. Yani ultiyi çok kolay spamleyebiliyorum. Gördüğünüz gibi bir reload atsın. Ona vurdum, heal attım, ona vurdum, heal attım. Gerçekten çok hızlı spamleniyor. Tabii heal atmadığım için spamlemedi. Bunu atayım. Evet, gördüğünüz gibi anında doldu zaten ultim. Bastım hemen, spamlemeye devam edemiyorum. Çünkü aktifken spam yapmaya devam etmiyor. Her neyse. Yetenek setimiz böyle. Gerçekten biraz alıştıktan sonra çok harika kombolar yapabileceğimiz bir karakter. Support olduğuna aldanmayın. Güzel olabilir yani. Güzel kombolar çıkarabiliriz. Bu arada e, tüfek sizi yanıltmasın. Dediğim gibi karakterimiz support. Zaten şöyle bir hemen base'e gideyim. Şuradan içeri atla. H tuşuna bastığım zaman zaten support sekmesinde bulunuyor karakter. Yani tüfeğini aldanıp o önüme gelene headshot atayım, Widowmaker'lık yapayım gibi bir şey söz konusu değil. Onun haricinde karakterimizin herhangi bir duvara tırmanma, duvarda kayma gibi veya uçma gibi bir yetenekleri yok. Ama gerçekten çok güzel heal basıyor. Damage'in yetmediği zamanlarda da güzel destek oluyor. Böyle attım E'yi. Bastım. Hop, bir anda fullüyor. Üstünde vardı ve sanırım bitti. Aynen. Dediğim gibi karakter böyle. Yeteneklerimiz de bu şekilde. Tabii bu karakterle ortada durup da ona buna sıkmaktansa kıyıda köşede kenardan dostlarımıza destek olmak daha mantıklı olacaktır. Tabii damage'in yetmediği yerlerde de şu şekilde destek olabiliriz D P S'e de. Belki artık e, Mercy ile Pharah'ın kıçında uçmaktansa böyle saklanıp Pharah'ı havada vurarak heal verebiliriz artık diye tahmin ediyorum. Belki o şekilde kullanabiliriz. E, yetenek setimiz böyle. E, ben biraz da kostümlerinden, işte voice line'lerinden, highlight'larından bahsetmek için e, ana menüye döneyim. Biraz da bakalım kostümleri, highlight'ları, voice line'ları, spray'leri nasılmış bir bakalım. Evet, ana menüye geldik. Ee, önce bir Hero Gallery'ye tıklıyoruz. Ee, gördüğünüz gibi anamız, <laughs> yani Ana isimli karakterimiz sol üstte baş köşede duruyor. Bir tıkladım. Ee, öncelikle kostümlerinden, skinlerinden başlayalım. Bu Ana'nın, tövbe estağfurullah, Ana isimli karakterimizin klasik görüntüsü. Öncelikle mavi, yani yetmiş beş goldluk kostümlerine bir bakalım. Citrin isimli bir kostüm var. Burada biraz daha sarı detaylar kullanılmış. Diğerinden çok bir farkı yok gibi bakıyorum. Yani şura üstündeki de biraz daha koyulaşmış gibi. Garnet'a bakıyoruz. Burada da sarının aksine kırmızılar kullanılmış. Peridot'a bakalım.
Burada yeşil var. Turkuaza bakalım. Burada da açık mavi. Yani diğer karakterlerde de olduğu gibi klasikle maviler arasında sadece bir renk farkı var. Bir epiklere geçelim. Merciful isimli iki yüz elli goldluk kostümümüz. Vay, bu bayağı coolmuş. Kafasındaki şey kalkmış. Bir kırmızıyla beyazlar kullanılmış. Tek gözlü net bir şekilde görünüyor. Saçlar bembeyaz. Yaşlı teyzemiz, tüfeği beyaz. Tüfeği normalde de beyaz mı? Yok, değil. Merciful'da tüfeği de biraz daha beyazlıyor. Bu da aslında fena değil. Cool bir hali var. Bir alttaki Shrike'a bakalım. İşte benim favorim bu. Legend'ları da es geçerek kesinlikle Shrike'ı alacağımı söyleyebilirim. Şu mavilik özellikle morla birlikte çok güzel bir görüntü sağlamış. Özellikle şu robun altında da bir mavilikler var. İç kısmında görebiliyorsunuz. Benim en çok beğendiğimse yüz kısmı. Karakterimizin tek gözlü olduğunu da varsayarsak şu tam suratının ortasında bulunan şu üç çizgili bir şey bir hava katmış, yani bir farklılık sağlamış. En azından yaşlı teyze görünmüyor. Biraz daha cool ve havalı bir karakter duruyor. O zaman bir Legend'lara geçelim. Wadjet isimli bir Legend'ımız var. Ben bu Wadjet'ı çok beğenmedim. Çünkü şu gaz maskesi gibi bir şey var suratında. Benim çok hoşuma gitmedi. Renkler de pek uyumlu gibi gelmedi ama tabii sizin zevkinize kalmış. Belki siz beğenebilirsiniz. Ee, bir alttakine bakıyorum. Bu da tabii Wadjet'ın, Wadjet'ın biraz daha renklerinin farklı hali. Tabii ben bu ikisini beğenmedim. Ne yalan söyleyeyim. Bunda biraz daha sarı kullanılmış. Bir alta <clears throat> Kaptan Ameri'ye iniyorum. Ama bu bana şu an nedense gözüme güzel gözükmeye başladı. Hikayede gösterilen ana karakterinin genç hali yani bu. Yüz hatlarına da bakarsanız Pharah'ı anımsatmıyor değil. Ama ne bileyim, ben beğenmedim. Ben dediğim gibi Shrike'ı daha çok beğendim. Kaptan Amari o kadar da fena değil. Bir de Horus'a bakalım. Ha, bu da Kaptan Amari'nin farklı renkleri. Burada biraz daha Overwatch detayları kullanılmış. Hani turuncuyla beyaz. Bu da fena değil aslında. Yani tahminimce ya Horus ya da Shrike alırım gibi duruyor. Tabii şu an Shrike daha ağır basıyor. Hem ucuz hem daha güzel bana göre. Bunlar da fena değil. Her neyse bir back yap- yapalım. Emotlara bakalım. Bu klasik emotumuz. Bir alta bakalım. Teyze şu hareket sana hiç yakışmış mı ya? Her neyse Protector'a bakalım. Hadi canım, şu Pharah mı ya? Bir dakika. Vay. Eğer yanlış bilmiyorsam ve şu Pharah'sa tabii yüzünde de bir gülümseme çıkıyor. Bu gerçekten çok güzelmiş ya. Biraz duygusallık da katmış işin içine.
Umarım yanlış bilmiyorumdur. Kusura bakmayın bu arada ama bu Pharah'sa gerçekten çok güzel olmuş bu. Bu emote'u sevdim. Bunu alabilirim. Bir de tea time. Çay vaktimize bakalım. O tüfekten sonra şu bardak hiç iyi olmadı ya. O korkutuculuktan sonra şu yüz atları hmm, olmadı. Bilmiyorum, belki seversiniz. Bir dakika, bir de şapırdatarak mı içiyorsun sen, ne yapıyorsun? Her neyse, back yapalım. Victory pozlarımıza bakalım hemen. Mission complete. Burada tüfeğini omzuna atmış bir asker duruşu. Fena değil. Protector. Silahını, tüfeğini bebek gibi tutmuş bir anne bakışı. Tabi bu nasıl bir anne bakışıysa. <laughs> Bir alttakine bakıyoruz. Vay, bu da fena değil. Teyze sen neymişsin ya? Güzel duruş, güzel. Sevdim. Back yapalım. Voice line'la spraylerden önce bir highlight'ları göstereyim önce ben. Bu klasik highlight'ımız. Ee, Guardian highlight'ımıza bakalım. Vay, ani bir dönüş. McCree'ye attığı dartla aynı bu hikayede galiba. Orada daha farklı bir takla atıyordu sanırım ama bu da fena değil. Lockdown'a bakalım. Oo, oo. Bu çok iyi. Bunu sevdim. Fena değil. Olabilir, bu olabilir. Bir de ş varmış. Oo, tamamdır. Tamam. Main'imin support olduğunu varsayarsak ana karakterinde highlight'ımı buldum. Şu açılıp kapanan göz bildiğiniz gibi hikayede McCree'nin baygın halde baktığı gözü. Şşş, çok güzel. Tamamdır, highlight'ımı buldum. Evet, bu. Kesinlikle bu. O zaman geri çıkalım. Ee, hızlıca bir voice line'lara bakayım. Birine laf atıyor mu acaba?
Children behave. Everyone dies.
Everyone dies. Burada sanırım bir Pharah'la bir chatleşmesi vardı bunun. Nerede o? Justice Reigns from Above. Buydu sanırım.
العدالة نازلة من فوق.
Aynen, burada bir chatleşme var. Bir şey diyor. Tam anlayamıyorum ama bir farklı aksanla konuşuyor.
ما العدالة نازلة من فوق.
Tam anlayamıyorum ya gerçekten. Ee, Mother know best.
Mother knows best.
Knows best. Bu da güzel.
No scope needed.
No scope needed. Hadi ya. Öyle mi diyorsun? <laughs> Gerçekten bakalım no scope needed yapabilecek miyiz oyunda? Yapabilirsek harika. Hemen bir spreylere hızlıca bakıyorum. Bunlar klasik. Burada çok yaşlı durmuş ya. Oyun görsellerinde bu kadar yaşlı değil ama bu da fena değil. Tea Time. Bu güzel. Ondan sonra aa, bunun aynısından Soldier'da vardı galiba. Bu da güzel. Fena değil. Benim favorim bu ya. Eğer yanlış bilmiyorsam ve bu gerçekten Pharah'sa çok güzel göndermeler var ya. Gerçekten biraz duygusallık da var ama güzel. İkinci favorim de tabii ki bu. Gaze, Gaze, her neyse. Bu da güzel bir posterimsi hava var. <laughs> Burada da Allah'ım çok güzel ya bunlar. Her neyse. Spray, klasik spreyler zaten.
Şurada bir Ally spray'imiz var ama. Goldshire Pictures. Ee, başka ne kaldı? Tabii ki de altın silahımız kaldı. Oo, altın silahımız da güzelmiş ya. Tabii üç yüz kompetitif puan yaptıktan sonra alabiliyoruz ama bana kalırsa Widow'un tüfeğinden daha güzel ya. Yani fena değil. Altın da güzelmiş. Hele benim dediğim, hop çok geri gittim. Şu Shrike kostümünde şöyle altın bir silah düşünün. Bence güzel olur ya. Fena olmaz. Her neyse, benim bu karakterle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Ee, göstereceklerim bu kadar. Yeteneklerinden bahsettim. Kostüm, emote, voice line, spray, highlight, intro falan bunlardan bahsettim. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, video umarım hoşunuza gitmiştir. Az da olsa hoşunuza gittiyse destek olursanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.